Herkese merhabalar. Şefin Lezzet Durağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az malzemeyle çok pratik fındıklı meyveli tartoletler hazırlayacağım. Çok fazla bekletmeden dilerseniz yapımına başlayalım. Önce hamurunu yapmaya başlayacağım. Gerekli olan malzemeler: oda ısısında iyice ısıtılmış 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, çay kaşığı ucuyla da kabartma tozu ekliyorum. Bu aşamada malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Pudra şekerini tereyağında iyice yedirdim. İyice erimesini sağladım. Hamurun miktarına göre, kıvamına göre unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Bir su bardağını ekliyorum. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum iyice. Bu ölçüye bir su bardağı un tam kafi geldi. Kıvamı güzel oldu. Hamurumu yoğurduktan sonra böyle bir kalıbım var. İçlerini güzelce yağladım. Şimdi içlerine kalıplarımı yerleştireceğim. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça kopardım. Yuvarlıyorum elimle. Şu şekilde çanak şekli vereceğim. Şöyle kalıbıma yerleştiriyorum. Bundan tekrar bir parça kopardım. Yine aynı işlemi devam ettiriyorum. Yerleştiriyorum. Hamurlarımı bu şekilde kalıbıma yerleştirdim. Şimdi ortalarına kürdan batırıyorum çok kabarmasın diye.
Önceden ısıtılmış fırında 175 derecede kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. İç dolgusu için muhallebinin yapımına başlıyorum. Tencereye 3,5 su bardağı soğuk süt koydum. 4,5 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket de vanilya ekledim. Ocağın altını açmadan kuru malzemelerin topaklanmaması için önce bir karıştırıyorum. Sonra ocağın altını açacağım. Ocağın altını açtım. Muhallebi göz göz olup kaynayana kadar bu işleme devam edeceğim. Sürekli karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Muhallebi kaynamaya başladı. Kıvam almaya başladı bakın. Ocağımın altını kapattım. 1 yemek kaşığı tereyağı da ilave ediyorum. Tereyağı eriyene kadar bu aşamada şöyle iyice bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Kıvam bu şekilde olacak. Tartoletlerimi kalıptan çıkarttım. Bu şekilde. Benmari usulü sütlü çikolata erittim bir kase. Bir kase de fındık kırığım var. Önce tartoletlerimi çikolataya batırıyorum. Şimdi de fındık kırığına batırıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Tabanlarına birer dilim muz koyuyorum. Hazırladığım kurabiyelerimin içlerini muhallebiyle dolduruyorum.
Kremaların üzerine de bir paket toz krem şanti hazırlamıştım. Onları sıkıyorum. Krem şantilerimi sıktıktan sonra üzerlerine birer tane böyle çilek koyuyorum. Dilediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Tartoletler sunuma hazır hale geldi. Çayın yanına yakışabilecek hem sunumuyla hem de lezzetiyle mükemmel bir alternatif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Videolarımı izledikten sonra güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için yorum kısmına küçük de olsa bir emoji dahi koyarsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.